Herkese merhaba, ben Ardan Zentürk, M beş Genel Yayın Yönetmeni ve M beş Prime'da da sizlerle her hafta o haftanın önemli konularını paylaşmaya çalışıyorum. Bu kez paylaşmak istediğim ana nokta gerçek anlamıyla bir başarı öyküsüne dönmüş olan Can kardeşimiz, bir millet iki devlet dediğimiz Azerbaycan'da yaşanılanlar. Gerçekten bir grup Türk gazetecisi ve Avrupalı gazeteciyle beraber Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de bir Azerbaycan-Avrupa medya toplantısı gerçekleştirdik. O toplantıda konuşmacı olarak görev yaptım. Bununla beraber e, Azerbaycan'ın turizm alanında e, yapacağı gelişmeleri inceledik. Ağdam kentini, daha doğrusu otuz yıllık Ermenistan işgali sırasında bilinçli olarak yok edilmiş Ağdam kentinin şu anda bulunduğu durumu inceledik. O durumla ilgili, o incelemeyle ilgili izlenimlerimi bilahare sonra aktaracağım. Büyük bir hicran yarası, büyük bir barbarlık örneği. Ee, bir şehir, yani ticari olarak, sanayi olarak, tarım ürünleri üretimi olarak dönemin Azerbaycan'ının en önemli kenti, kültürel varlıklarıyla, tarihi varlıklarıyla her zaman bir e, önde gelen e, bir kenti ve bugün yok. Sadece rasat için, yani minarelerini etrafı incelemek ve etraftaki mesafeleri nirengi olarak, nirengi noktası kullanabilmek için tarihi Cuma Mescidi Camii'ni, ki onu da affedersiniz hayvan ahırı olarak kullanmışlar, onu bırakmışlar. Başka hiçbir şehir yok ortada. Gerçekten bir Hiroşima Nagasaki örneğiyle karşılaşıyorsunuz. Büyük bir üzüntü duydum. Bu üzüntüm esasında sadece Türk milletinin topraklarında, Türk milletinin sahip olduğu bir e, şehrin yok edilmesi değil, komşusunu, komşusunun topraklarını işgal edip o topraklarda yaşamayacağını ama sadece işgal etmiş olarak varlığını koruyacağını söyleyen bir millet için de üzüldüm.
yirminci yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla uzanan bu süreçte neden bunu yaptıklarını bile bildiklerini sanmıyorum. Gerçekten. Çünkü düşünebiliyor musunuz? Bir komşunuzun topraklarını ele geçiriyorsunuz ve orada hiç yaşamıyorsunuz. Hiçbir şey üretmiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece ve sadece tahrip ediyorsunuz. Sadece tahrip ediyorsunuz. Sadece mezarları yok ediyorsunuz. Sadece o komşunuzun atalarının o topraklarda bırakmış olduğu izleri yok ediyorsunuz ama yerine de hiçbir şey koymuyorsunuz. Ağdam, Şuşa'dan sonra gittiğim Ağdam, Şuşa'ya geçen yıl hatırlayacaksınız, gitmiştim. İnanılmaz bir üzüntü bıraktı bende. yirmi dört saat en azından kendime gelemedim. Bu yüzyılda bu kadar barış ve istikrarın özlendiği ve milletler arasında diyaloğun bu kadar e, düzgün ve güçlü bir hale getirilmesine çalışıldığı bir dönemde bir kara taş gibi orada duruyor. İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı, özellikle iki bin yirmi yılındaki büyük zaferden sonra önemli bir değişim gösteren bir devlet adamı. Yani e, ağırlıklı olarak bugüne değil, tarihe oynayan bir karaktere dönüştü. Bu Azerbaycan'daki Türk milleti açısından çok önemli bir gelişme. Çünkü bir zaferi kazanmış, bir savaşı kazanmış, milletine işgal edilmiş topraklarını geri kazandırmış bir e, devlet adamı olarak kibir ve inanılmaz bir gurur abidesine dönebilirdi. Ama benim izlediğim kadarıyla e, eşi Mihriban Aliyeva ile beraber hemen hemen her hafta hiç önceden haber vermeden işgalden kurtarılmış topraklara ani teftiş ziyaretlerinde bulunuyorlar ve o bölgelerdeki ekonomik kalkınmanın öne çıkmasını ve Azerbaycan'ın o bölgelerle beraber bir kez daha zenginleşmesi için büyük çaba gösteriyorlar. Tabii Ermenilerin geride bıraktıkları yüz binlerce mayını temizledikçe e, ve işgal bölgeleri insana açılabilir bir noktaya geldikçe olacak işler bunlar. Bütün bunları yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki günü bizi misafir eden, Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı toplantı odasında misafir eden ve bizlerle yaklaşık iki buçuk üç saat bir toplantı yapan Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la konuşma fırsatım oldu. Ceyhun Bayramov'la yaptığımız görüşme ve sorduğumuz sorulara aldığımız cevaplar bugüne kadar, yani son otuz yılda Kafkasya, Güney Kafkasya'da yaşamış olduğumuz o hem Moskova'dan, hem Washington'dan, hem Paris'ten, hem de genel anlamda Avrupa'yı temsilen söylüyorum, Brüksel'den kaynaklanan Türk karşıtı kuşatmada çok önemli bir e, yumuşamanın ve hatta ortadan kalkmanın e, eserlerini gördük. E, özellikle Ceyhun Bayramov son olarak Charles Michel'le e, Brüksel'de gerçekleşen İlham Aliyev, Nikol Paşinyan buluşmasıyla beraber ortaya çıkan tablonun önemli olduğunu ifade etti. Niçin önemli? Çünkü Ukrayna Savaşı sonrasında özellikle Rusya'nın bir Slav milleti olan Ukrayna'da yaşayan Ukraynalılara karşı bu kadar pervasız ve yıkıcı bir tepki göstermesi ve bu tepkinin giderek önce Avrupa sonra da tamamen küresel barışın ve istikrarın bir numaralı tehdidi haline gelmesi nedeniyle Kafkasya'ya özel bir önem verdiğini gösterdi. Amerikan yönetiminin ve Avrupa Birliği'nin ilk kez, Ceyhun Bayramov'a göre, ilk kez Ermeni yönetimine Azerbaycan ve Türkiye ile mutlaka anlaşması gerektiğini, bölgede doğabilecek, bölgede doğabilecek bir yeni krizin dünya sistemi tarafından asla kabul edilemeyeceğini vurguladığını ifade etti. Bu çok önemli bir gelişme. Çünkü Ceyhun Bayramov şu cümlesi önemliydi bana göre. Eğer Batılılar, eğer Batılılar son otuz yılda Ermenilere net ve kesin olarak yürütmekte oldukları o işgal politikasına karşı olduklarını söyleselerdi, ne bu işgal bu kadar uzun olurdu, ne de işgali sonlandırmak için bu kadar kanlı bir savaşın yaşanmasına sebep olurdu. Gerçekten oradaki işgal, oradaki işgal belki Sovyetler Birliği'nin yıkılışı sürecinde Rus stratejistlerin Türkiye ile Türkiye ile Türk dünyası arasındaki bağları koparmak, geçiş rotalarını engellemek için planlanmış olsa da bu plana Batı'daki Ermeni diasporasının inanılmaz bir destek verdiği de açık bir gerçektir. Nitekim Ceyhan, Ceyhun Bayramov'un kendisini yürümekte olan barış sürecini engelleyebilecek bir diaspora baskısı var mı diye sorduğumda kendisi bana sizin bu sorunuzu çok önemsiyorum ve yerden göğe kadar katılıyorum. Çünkü biz burada Nikol Paşinyan'la İlham Aliyev veya ben Ararat Mirzoyan'la Ermenistan Dışişleri Bakanı ile barış süreçlerimizi küçük adımlarla da olsa yürütmeye çalışırken Amerika'daki, Fransa'daki ve Moskova'daki Ermeni diasporasının Ermenistan yönetimine bu süreci durdurması ve yeniden bir gerginlik politikasına yönelmesi için büyük bir baskı yaptığını da izliyoruz. Çünkü bu Dağlık Karabağ sorunu nedeniyle bölgede dedi kuşatılmış, yani Gürcistan, Azerbaycan ve Türkiye ile ekonomik, sosyal ve hatta siyasal işbirliklerini kaybetmiş bir Ermenistan, Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından bu yana toplam nüfusunun yüzde otuz beşini ekmek parası için yurt dışına yollamak zorunda kalmış bir Ermenistan'dır. Ve tabii Ermenistan'da yaşayan Ermenilerin ne kadar büyük zorluklarla yaşadıklarını Batı'nın başkentlerinde refah ve mutluluk içinde yaşayan Ermeni diasporasının hiçbir zaman anlamadığını gördük dedi. Ceyhun Bayramov gerçekten kendini iyi yetiştirmiş, değerli bir Dışişleri Bakanı ve olaylara geniş bir perspektif üzerinden bakmayı iyi biliyor.
Ve bu çerçevede inanılmaz dedi bir zorluk çıkarıyor Ermeni diasporası. Oysa aynı Ermeni vatandaşları savaşın kaybedilmesinden altı ay sonra dahi Azerbaycan'la er veya geç kalıcı barışı imzalamakta kararlı olduğunu söyleyen Nikol Paşinyan'ı iktidarda tuttu dedi. Çok doğru bir yaklaşım. Bu yaklaşım esasında Türkiye'nin de iyi kullanacağı bir yaklaşım. O nedenle Bakü ile eşgüdümlü olarak bütün yabancı güçleri süreçten uzaklaştıran ve Kafkasya'yı Kafkasyalılar için bir barış coğrafyasına dönüştüren adımları atmak zorundayız. Türkiye ile Ermenistan arasındaki e, yeniden yumuşama ve normalleşme süreçleri bu yönden çok önemli bir kimlik taşıyor. Ayrıca e, Ceyhun Bayramov bir noktaya daha dikkat çekti ki bu benim biraz önce söylediğimi tamamlayan bir kimlik taşıyordu. O da biz Kafkasya'daki bu sorunu dedi, bu sorunu yani normalleşme sürecini veyahut Ermenilerin sorun çıkartma işlemlerini asla ve asla bir NATO-Rusya gerginlik sahasına dönüştürmemeliyiz dedi. Çok doğru bir yaklaşım. Yani Batılılar ve Rusya çok meraklılar. Böyle kriz bölgelerini kendi müdahaleleri sonucunda işte bir tarafı Rusya'nın, öbür tarafı e, Avrupa veya NATO'nun desteklediği ve bu nedenle de uzlaşmaz bir çelişkinin doğduğu, devamında da Rusya, e, Ukrayna örneğinde olduğu gibi bir çatışma zemininin yaratıldığı bir noktaya sürüklemekte çok meraklılar. Ama anladığım kadarıyla Azerbaycan yönetimi bunu asla böyle düşünmüyor. Bu nedenle e, Başbakan yardımcıları e, düzeyinde yürütülmekte olan e, sınırların belirlenmesi, toprakların sınırlarının belirlenmesi ve Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki sınırın resmileştirilmesi çalışmaları e, Brüksel'de başladı. Fakat bir sonraki toplantısını Moskova'da, ondan sonraki toplantısını yine Brüksel'de yapmayı planlayarak şunu göstermeye çalışıyorlar.
Arkadaş, bu bizim meselemiz. Bize yardımcı olabilecek herkese teşekkür ederiz. Yardımları için de her zaman kapımız açık. Fakat biz bu meselemizin kendi kontrolümüzden çıkıp bir NATO-Rusya kavgasına dönüşmesine izin vermeyeceğiz. Bu yönden şey, bir meslektaşım, genç bir meslektaşım, benim tabii uzundu sorularım, ee, Bayramov'a NATO'ya girmeyi düşünür müsünüz diye sordum. O da net, tek cümleyle hayır, asla öyle bir şey düşünmüyoruz dedi. Çünkü dedi bu e, bizim şu anda dedi bulunduğumuz coğrafya açısından son derece e, rahatsız edici ve son derece e, faydasız bir tercih olur. Biz NATO'ya girmek istemiyoruz. NATO ile ilgili bir planımız yok. Biz zaten, <laughs> işte burası çok önemli, biz zaten NATO'nun ikinci büyüklükteki ordusuna sahip bir devletin en yakın müttefikiyiz dedi. Bu Bakü'deki dostlarımızın ne kadar akılcı ve ne kadar çok yönlü bir politika yürüterek kendi refahlarını ve devletlerinin bağımsızlık kimliğini güçlendirme yönünde ne kadar büyük bir rol üstlendiklerini göstermesi bakımından önemli. Yani Avrupa Birliği'ne veya NATO'ya girmeyi hedeflememiş ama hem Avrupa Birliği ile ve NATO ile hem de eski ve tarihi bağları olan ve coğrafyada her zaman dikkat edilmesi gereken Rusya ile dengeli, çok yönlü bir ilişkiler ağı kuran bir Azerbaycan'la karşılaşıyoruz. Bunlar tabii kolay olmadı. otuz yıllık bir e, gelişimin süreci. O nedenle e, gerçekten e, umutla döndüm, e, akılla döndüm. E, ekonomisini her geçen gün çeşitlendirmeye çalışan ve millete zenginlik aktarmaya çalışan bir e, yönetim anlayışıyla karşılaşmanın verdiği e, keyifle döndüm. E, zaman zaman e, bu ziyaretimin bana kazandırdığı bilgiler çerçevesinde sizlerle tabii ki Kafkasya'yı konuşacağım. Şimdilik bu kadar yeter diyorum. Hoşça kalın. İyi bir hafta diliyorum ve M beş Prime'dan asla ayrılmayın. Lütfen.